Ya seninkine ne demeli?
Benimki değil o. Anladın mı? Değil. Ben onu çoktan silip attım kızım. Aptal. Çocuk yaparsa Cemil Bey onu alır sandı herhalde. Sonra da avucunu yaladı.
Onun keyfi yerinde. El üstünde tutuluyor. Asıl avcunu yalayacak olan Makbule cadısı. Bir duysa hayatı kayacak, haberi yok.
Ne diyorsun ya? Hepsinin ipliği pazara çıkar, hepsinin. Vay be. İyi oldu öğrendim. Çok iyi oldu hem de.
Niye?
Bilgi kıymetlidir her zaman. Bir yaşlı dayım vardı. Onun lafı.
İnanma. Bazen bildiği başına bela olur insanın. Bileceksin ama susacaksın benim gibi.
Sus diyorsun yani.
Şimdilik kendimize saklayalım. Dur bakalım, altın değerinde bu bilgi. Değeri her gün biraz daha artıyor. Bekleyelim. En çok ne zaman kazandın?